Selam, ben Zafer Akçay. İbrahim'le başlayalım. Güzel bir yol. İbrahim sürüyor. Eller cıbıl. İbrahim, eldivenler nerede ya?
Merhabalar Zafer abiciğim, merhabalar. Şöyle yapıyorduk Zafer abi de. Hop şöyle ayarlıyorduk. Herkese iyi seyirler. Birazcık bir motorcu kazaları izleyelim. Haydi bakalım.
Dilimde tüy bitti. Yapmayın. Bak düşüyorsunuz, elleriniz acıyor. Yapmayın. Ne olur gözünüzü seveyim. Peki devam edelim bakalım.
Ben hala çözemedim. Motorcu olanlar burada söylesin. Aceleden mi ekipman takmıyorsunuz yoksa baya baya ekipman mı takmıyorsunuz yani? Bir eldiven takmakta ne var yani? Bazen sıcakken kanka katlanamıyorsun. Okey. Tamam, mesela bu farklı bir bakış açısı. Sıcakta mesela aşırı terletiyor diyor. Tamam, onu mesela anlayabilirim. Gerçekten böyle çok şey olduysa ben de takmayabilirim o zaman harbiden. Düşünüyorum şimdi.
İbrahim hatata hatata sürüyor. Ha bu arada ben tatilde de olsam, işte de olsam sizi videosuz bırakmam. Merak etmeyin derken İbrahim
Abu baba.
de olsam, işte de olsam sizi videosuz bırakmam. Merak etmeyin derken İbrahim kaza
Allah korumuş ha.
yaptı. Gel bakalım. Aldık başa. Bu bir performans sürüşü, ben öyle anlıyorum.
İyi ki çimene gitmiş.
O zaman tam giyinmeniz lazım ama ya. Böyle olmuyor ki işte. Madem bunu yapacaksınız, madem çıkıp kullanacaksınız, o zaman giyinin. Ne olur İbrahim'cim, böyle olmaz. Gerçekten olmaz. Şimdi bak şurada
Haklı Zafer abi. Direkt bir de yüzüstü giriyor arkadaşlar.
biraz da içeriden aldığın için, çünkü neden içeriden diyorum? Bak normalde şimdi senin gittiğin çizgi bu desek, bu çizgi, benim önerdiğim çizgi yeşil olan.
Ha.
Yani dışarıdan. Yeşil olan da olsa arabayı görürsün ve hiçbir şey yapmana da gerek kalmaz zaten.
Anladım.
Oradan çizginden gideceksin. Evet, araba biraz içeriden ama sen çizginde
Araba da bu arada, araba da çok tehlikeli bir yerde ilerliyor. Motor da, ikisi de ortadan ilerliyor.
olsan hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Burada bir de arka fren köklüyorsun. Motor nasıl yanlıyor görüyor musunuz? O işte arka frenin etkisi. Şu gibi durumlarda şu ön arka freni birazcık çalışın, biraz
Omuz ağrım dışında hiçbir şeyim olmadı. Eldivenlerim de çantamdaydı. Ona rağmen ellerimden de hiç hasar. Harbiden ucuz kurtarmışsın kral.
düzenleyin. Geçmiş olsun İbrahim.
Mesela kaskı var muhtemelen benim anladığım orada. Kaskı olmasa bu arada. Kaskı olmasa kafasını belki çarpar yani. Robin abone olmuş. Camelia 4. ay River abone olmuş. Dream Chase hepiniz hoş geldiniz. Cansu hoş geldiniz.
Selim'e sürelim bakalım. Çok sevdiğim virajlar. Çine virajları çok hızlı yapılıyor. Dikkatli olmak lazım. Çünkü bu virajlarda, bu Aydın Çine virajlarında çok hızlı sürüldüğü için ani şeylere tepki verilemiyor. Bak sağdakine bak. Sağdaki uçta
Oğlum şey falan sandım. Dal mal sandım. Motormuş lan.
Hızlı sürüldüğü için ani şeylere tepki verilemiyor. Bak sağdakine bak. Sağdaki uçtu gitti, gördünüz mü? Yazık değil mi şimdi?
Abo inşallah bir şey olmamıştır la.
Gencecik çocuk belki. Bakacağız neden olduğunu. Büyük geçmiş olsun diyorum. Şimdi Selim'in kamerası arkada olduğu için ön taraf gözükmüyor. Sadece uçuş anı gözüküyor ama nedeni çok belli. Bakın şimdi birlikte onu göreceğiz. Bu sol virajda bak toprak
Ha, şu toprağa girmiş.
uyarısı geldi. İkinci bir toprak kümesi var. Yağmur getirmiş büyük ihtimal. İşte öndeki arkadaş buna giriyor. Biz şimdi benim kitabımdan bakalım konumlanmanın amacı neydi? Konumlanmanın amacı güvenliği, tutuşu ve dengeyi gözeterek en iyi görüşü almakta. Burada tutuş, denge gözetmiyorsun. Görüş yok zaten virajın içine doğru.
Allah korusun ya.
Ah be güzel kardeşim. İnşallah sende bir şey yoktur. Selim'e teşekkürler. Enes'le sürelim. Şehir içindeyiz. Bir kavşağa giriyor Enes. Bakıyor sağındakine yol veriyor falan derken devam ediyor. Ancak şimdi sahile o kadar ilgilenince
<laughs> Abi bak bu tarz şeyler arabada da bazen oluyor. Ya şunlar kontrolü öyle bir bozuyor ki.
yol veriyor falan derken devam ediyor. Ancak şimdi sahile o kadar ilgilenince önüyle bu kadar ilgilenemiyor.
Baksana ya. O yolda engebeli böyle bir şeyler oluyor ya.
Kaçırdığı ne? Görenler var mı? Gitti Insta 360. Gitti. Değişecek o lensler söyleyeyim. Şimdi bak. Burada sağ tarafa yol veriyor.
Kamerayı diyor.
Belki dönel kavşak burası, emin değilim. Çıktık. Bak şimdi şuradaki yere bak.
Orası sıkıntılı abi.
Ya şu renkteki yer ve şekil değişiklikleri ne olur dikkatinizi çeksin.
Bisiklette falan da çok olur.
Burada bir renk mi değişiyor, şekil mi değişiyor? Dikkatinizi çeksin.
Bayağı bir sıkıntı var yani orada.
Bak girdi oraya. Ön teker girdi. Kurtuluş var mı? Çok zor.
Çok zor abi.
Çok zor. Artık düşecek.
Harbi çok zor. Yalnız o kameranın lens mens harbi gitti o kameranın.
Insta'yı çizdi. Hadi bakalım. Ona da bir de para gitti. Motora gitti. Pantolon yırtıldı. Eldivenler şekil
Saf zarar, her şey zarar.
ama geçmiş olsun.
Kanka ön teker ince olduğundan düşebiliyor o çukurlara, direkt sağa sola kırıp kendini. Tabi yapacak başka bir şey yok. Abi de bak motorcu, ben mesela motor kullanıyor olsam harbiden deli gibi o motor kültürünün içine girerim, o eğitimler araştırırım, okurum. Çünkü bakın abi arabada hata yapma şansınız var. Arabada bir hata yaparsınız ama motor gerçekten hatayı kaldırabilecek bir araç değil. Motor kaldırmaz baba. Motor harbiden direkt en ufak hatada çok büyük sıkıntılar yaşatabilecek bir araç. Tamam, gerçekten ileri sürüş eğitimi cidden şart ya. Aynen öyle Koray'ım.
Abi büyük şehir falan da geç kanka. Her yerde başına gelir bak. Her yerde. Yani sende harbiden bir hata bile olması karşıdan bir araba davarlık yapar sana yine çarpar. Senin onlardan kurtulmayı, refleks eğitimleri falan her şeyi bilmen lazım. Her yerde senin mesela gideceğin bir yerde neler yaşayabileceğini hafızanın içinde olup ona göre reflekslerini, mesela dar yolda mı gidiyorsun? Dersin ki abi bir tane sığır gelir bana çarpar. Ben yavaş döneyim buradan, dışarıdan döneyim. Bunlar çok önemli.
Mustafa ile sürüyoruz. Bakalım. Güzel bir yol değil mi? Kavşağa geldik. İleri bakın, ileri. Mustafa böyle diyor. Ne yapıyorsunuz diyor.
Ne yapıyorsunuz la? Ne yapıyorsunuz la?
Gerçekten ne yapıyorlar? Ya 3 tane gencecik çocuk. İkisi delikanlı, biri kız. Bak şimdi. Bu 3 gencecik çocuk. Bak şimdi ne yapıyorlar? Görelim.
Bebe düşüyor, ayağa değiyor herhalde. Ay eminim hoş geldin ahbabım.
Yaklaşalım. Şuna bak. Bir skutere 3 kişi binmişler. Ve ondan sonra dengesizleşiyor tabii alet.
Kardeş, madem 3 kişi biniyorsunuz, tamam mı? Bari yavaş gidin. Yani 3 kişi gidiyorsan da bari yavaş yavaş tın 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 git. İlla bineceksiniz.
Ve bu duruma düşüyorsunuz. Ya çocuklar, gençlik çok güzel. Tabii ki taşı sıksanız suyunu çıkarırsınız ama sıkmayın o taşı yine de ya. Cıbıl cıbılsınız zaten. Vallahi geçmiş olsun. Toprakta sürüyoruz Yağız'la, orman yolu burası.
Oo.
Şimdi önde iki motor gidiyor arkadaşlar onlar. Bak şimdi ne oluyor? Bak ya sağa, diğeri sola. Of. İşte burada Intercom'un önemi ortaya çıkıyor.
Bu biraz dikkatsizlik.
Intercom'dan ben sağa gideceğim, şu sağdaki yoldan gidelim falan. Belki de konuştular ama işte şeytanın da işi yok. Şimdi biri sağa seçerken, Yağız sağa seçerken diğer arkadaş sol yolu seçiyor ve çarpışıyorlar. Bununla ilgili ders bölümü var zaten, yolda olan bölümüyle ilgili. Büyük geçmiş olsun ama diğer arkadaş biraz da motorun altında kaldı gibi ya. Çıkardınız mı onu, göremiyorum ki. Bu da Yağız'ın motorundan. Buyurun. Hiçbir şey görünmüyor tabii.
Abo harbi gözükmüyor la.
Ve 6. olayla devam edelim. Bak şimdi bak. Kü.
Oo, ucundan kaçmış lan.
Ve 6. olayla devam edelim. Bak şimdi bak. Kü. Ah be arkadaşım.
Vallahi ucundan kaçmış.
Neden olduğunu ben gördüm. Hemen size de göstereyim.
Bir telefonla ilgilenme var.
Dikkatinizi şu telefona vermeyeceksiniz. Orada müzik mi çalıyor, ne oluyor? Dikkatiniz yolda olacak. Uğraşmayın şu telefonlarla. Tamam, kuryeler falan çok mecburlar ama sağ çek dur uğraş ya. Böyle giderken bir saniye gözün kaysa
Abi bir anlık değişiyor abi. Anında araba pıt diyor çıkıyor.
orada bir saniyede metrelerce yol kat ediyorsun. Yani tehlike oluyor işte ondan sonra. Ne olur uğraşmayın ya. Bak küçücük skuter ama motor altında kaldım diyor. Kalırsın.
Araba suçlu ama Ömer'im. Kaza aldıktan sonra kim suçlu, kim suçsuz ne önemi var kardeş? Canına, malına zarar geliyor mu? Geliyor.
Ağır, onlar bile ağır.
Özgür'le sürelim. Eller cıbıl mı Özgür? Saklama. Cıbıl eller. Çocuklar giyinin. Şimdi ne yapıyor Özgür?
Bu araba bir yavaşladı, bir şey olacak gibi ha.
Burada bir makas atıyor. Hop, bir şey oldu mu? Olmadı. Hadi yırttık. Devam edelim. İleride kırmızı mı yanıyor? Ne oluyor? Özgür benzinciye girmeye karar veriyor. Arkadaşı girmeyince o da çıkayım diyor galiba. Ama yani arkadaşlar benzinliklere çok dikkat.
Ne oldu la?
Bak benzinlikler gerçekten çok tehlikedir. Yere dökülmüş mazot, benzin olabilir ya da girintiler, çıkıntılar, ıslaklıklar. Buradaki olay neydi?
Burada yine şu bir eğim farkı var herhalde.
Küçücük bir çıkıntı, küçücük bir kot farkı. Bakın şurada yıkama yerinin kot farkına giriyor Özgür ve dümdüz girdiği için düşüyor.
Ana.
Böyle girse düşmezdi ama düşüyor çünkü görmedi.
Motora çok bir şey almamıştır ya.
Arkadaşlar görmek her şeydir. Her şeyi görmek zorundasınız. Yani yerdeki değişiklikleri, sağdaki, soldaki, ilerideki değişiklikleri görmek
Minik minik lokal çizikler.
zorundasınız. Lütfen biraz görmek için bakın. Olur mu? Mehmet.
Mehmet ne oluyor Mehmet?
Tişört mişört galiba Mehmet. Bir makas attı, bir makas daha. 3.
Mehmet!
3 olmadı. Allah'ın hakkı 3 değil. 2'ymiş demek ki. Şimdi neden olmadı? Hemen bakalım neden olmadığını. Of, çırılçıplak. İnşallah bir şey olmamıştır. Önüme kıran kimdi diyor. Dur bak şimdi ben söyleyeyim Mehmetciğim sana. Geldik buraya, gittik. Şimdi
Bu arada araba zaten bir yanlış bir sola kırıyor, tamam onu anladım. Bu arabada bir sıkıntı var da Mehmet senin yaptığın da doğru bir şey değil ki. Kral sen senin hakkın olmayan bir hareket yapıyorsun.
iki araba evet müsait ama sağdaki araba sola doğru geliyor. Onun bir sebebi var. Kamera açısından biz görmüyoruz ama senin görmen lazım. Bak bu siyah araba orada duruyor.
Aa, araba duruyormuş la.
Öndeki ne yapacak? Mecburen onun soluna gelecek. Yani makas atmak zaten yasak da bari atıyorsanız bunlara dikkat edin lütfen.
Dikkat etmek lazım.
Yani çünkü yerle kucaklaşmak gerçekten hiç iyi bir şey değil sevgili Mehmet. Biraz da giyin be Mehmet'im.
Evet, biraz giyinmek de lazım gibi.
Özgürleyiz.
Bu yolu sanki biz bir kere daha izlemiştik ha. Bu yolda hep bir şey oluyor.
Geniş, geniş bir yol sürüyor Özgür. Bir katılım yolu ana yola bağlanırken bir de ne görsün? Sol tarafta renk değişikliği var. Nedir? Mazot ya da yağ gibi duruyor buradan.
Aa, harbi la.
Yani bir araçtan akmış gibi değil mi? Evet, bunu söyleyenler bildi.
Baba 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 baba.
Özgür zaten diğerlerinde de gösteriyor. Burası hızlı gösterim, geçtik. Geçtik. Kilometrelerce bak. Aynı renk
Hala var ha, bak görüyor musunuz? Jilet gibi bu var ya.
değişikliği. Gidiyor yani. 1-2 kilometre geçtik mi? Şimdi burada trafik sıkıştı çünkü önde kaza var. Neden mi kaza? Yerdeki yağ yüzünden motorcu düşmüş.
Ana.
Otobüsün yağ kartel mi patladı ne olduysa artık yağ dökülmüş ve motorcu arkadaşım da onu görmemiş büyük ihtimal düşmüş. Üstünde de bir şey yok.
Çok ayık olmak lazım. Yani ben hep bu videoları izlerken şunu anlıyorum abi. Motorda pür dikkat olacaksın. Bura Ankara.
Vallahi giyinmek tabii ki sizin sorumluluğunuz. Beni ilgilendirmez. Ben bir abi olarak uyarıyorum sadece. Şimdi bak öndekilere bak. Hop, taksici kırıyor ama arkadaşım sağa bir güzel kaçış manevrası yapıyor.
Vallahi gidiyordu adam.
Kaymak. Bunu yapın. Bak o arkadaş fren yapsaydı, dümdüz gitseydi ne olacaktı?
Tık.
Taksiye çarpacaktı. Bak şimdi.
Taksi bu arada son salisede sinyal vermiş.
O arkadaş fren yapsaydı, dümdüz gitseydi ne olacaktı?
Bak saliselik sinyal veriyor bak.
Taksiye çarpacaktı.
Bak inmeye başlayınca sinyal veriyor.
Bak şimdi taksiyi görür görmez çok güzel bir kıvırmacı hareketi ve kaldırım maldırım demiyor, çıkıyor. Çok akıllıca. Kaldırım da boş, belki görüyor da çıkıyor.
Adam mükemmel kaçmış bu arada.
Yani
Dönüş de yasakmış lan bu arada.
iyi bir sürücü, tecrübeli bir sürücü olduğu belli. İyi bir sürücü demeyeyim, onu geri aldım. Çünkü <laughs> teşekkür ederim. Çünkü iyi bir sürücü oraya girmezdi. Orada bir boşluk varken o sağa girilmez.
Ne oldu abi, ne komik.
Sürelim. Geniş yol. Çok iyi. Sürdük. Emniyet şeridi falan. Gidiyoruz vallahi. Ama bak şimdi abicim, motor keyif işidir ya. Gerçekten bu abiler motorun keyif işi olduğunu söylüyor. Özellikle arkada oturan abi.
Ebesinin şeyi ya.
Keyif adamı. Oh.
<laughs>
Müthiş. Bu
Koltukta öyle oturamıyorsun la.
arkadaş kurmuş gibi değil mi? Şimdi bu arkadaşımız ayna kapalı diye uyarıyor çünkü onu görmüyor.
Bir dakika dur, bak aynan kapalı, aynan.
Ama
Kaçıyor mu?
Bak aynan kapalı.
işine baksana sen.
<laughs>
Sana ne benim aynamdan diyor.
Soluna bakmıyorsun. Beni de görmedin. Dur dur dur.
Israrlı ama yani açıyor orayı. O da sağ ol diyor nihayetinde.
Nasıl fark etmiyorsunuz la aynanızın kapandığını?
Neye dikkat edeceğimizi şaşırdığımız ülkemizde biz de şimdi böyle boşluklardan ilerliyorsak fazla dikkat etmemiz gerekebilir tabii ki.
Abi buradan motor.
Çünkü buradan ilerlenmez.
Mesela şu araba kenarda. Bunun kesin kapısı açılır.
Vay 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 bak sen.
Dikkatli gideceksin.
Oha.
Bingo. Bildi. Cantekin bildi. Cantekin kimi seyrediyorsun sen? <laughs> Hemen üstüme alınayım. Yani açar mı açar çünkü ya. Devam bakalım
Kimseye güvenmeyeceksin abi. Olur mu olur. Açar mı açar. Yapar mı yapar.
diğer video Onur. Ne olacak? Ha, dolmuş
No servisçi arka kapıyı açıp aşağı mı atlayacaklar, ne olacak?
solladı, durdu. Durur mu? Durur vallahi. Bak önünde araç bile yok. İnceledim ya. Niye durdu belli değil. Ama durur mu? Durur diyeceksin işte. Hep mesafeyi koruyun lütfen.
Öpücük kondurdu.
Volkan'la sürüyoruz. Gidelim bakalım.
Ha, Bakırköy. Devam.
Bakırköy çok kaliteli yerdir.
Bak şimdi o ya sağdaki sen
Ebenin şeyi. Ebenin şeyi bak. Dönüşü geçmişsin. En sağ şerittesi yapılabilecek hatanın dibine kadar yapıyorsun yani.
nereye gidiyorsun? Yani geçtin o yolu nereye?
Utandık.
Furkan arabasıyla giderken sağa geçiyor sinyal verip. Sonra bir süre sonra bak ne oluyor.
Sağda bak bir şey olacak.
Bir süre sonra şu iki genç gelip Furkan'ın aynasını kırmaya çalışıyorlar. Aynasına vuruyorlar.
Aynaya vurdu ha.
Furkan sinirleniyor ve peşlerine düşüyor.
Yalnız Furkan yalnız.
İki makas atınca duruyor. Bakın çocuklar, Furkan gelip sizi orada düşürebilirdi. Kötü niyetli biri olsaydı
Bak hala bakış atıyor oğlum. Şapala bir koyacak köprüden aşağı uçacaksın eşek.
sizi orada düşürebilirdi. Allah'tan değil. Ya bırakın şu ayna işini ya. Ne kadar saçma bir şey bu ya.
Harbiden ben hiç dedim mi lan ayna kırın falan diye. Hiç böyle bir muhabbetimi gördünüz mü? Hep karşıyım bu olaya.
Kenan'la sürelim. Kenan garajından mı çıktı? Vallahi öyle galiba. Garajından usul usul derler ya, çok dikkatli çıkıyor.
Usul usul.
Sonrasında ben susacağım. Bak şimdi tersten geldi bizimki. Hadi bakalım konuşsunlar.
Agacım burası ters yön, böyle dönmen lazım.
Ne diyor önüme önüme sürüyor?
Aga sen tersten dönüyorsun.
Çok basit bir şey. Trafiği kendine göre uyarlayabilirsin.
<laughs>
Ya
Yok artık.
abi kurallara uymamanın adı bu mu oldu ya?
Hayır. Çok mu kurallara uyuyor? Her Allah'ın günü kurallara uyuyor mu? Ya şuradan geçsem ne olacak?
Hem haksızsın abi hem bir de itiraz ediyorsun gerçekten ya.
Hayır abicim ya, çok basit bir şey. Ne olacak ya? Şuradan
Nasıl ne olacak babacığım? Kurallara uyacaksın, bu kadar basit ya. Uymuyorsan da ağzını kapatacaksın, özür dilerim diyeceğim. Bu nereden geliyor bu özgüven la?
Abi herkes o ne olacak bu ne olacak dese.
geçsem, evet haklısın. Bak haklısın. Ben sana haklısın diyorum ama bak sular var. Arkamda yığınla su var. Hani ağır.
Ya tamam bak ben de kenara çekildim ama ben ne bileyim şimdi senin ne taşıdın abi.
Ha, sen bunları bilmiyorsun, ben de onu bilmiyorum.
Ya ben de bilemem ki abi senin ne taşıdın şimdi. Herkes öyle olsa böyle olsa dese.
Şöyle geçiyor.
Abi şunu artık insanların anlaması lazım. Sizin kuralları kendi keyfinize göre değiştirme hakkınız yok. Tamam, değiştirmeyi deneyebilirsin, tamam mı? Ama birisi sana bir tepki verdiği zaman da susacaksın, bu kadar.
Geçeceğim yani, buraya döneceğim belli.
Tamam bak doğru kabul ama herkes öyle böyle dese bu sefer kaos oluyor işte abi.
Haklısın, kusura bakma, ben özür
O zaman bu da desin ki ben yavaş dönmek istemiyorum, yan vere vere ineceğim ben amına. O zaman çarpıcıya desin ki trafiğe uyarlayabilirsin kardeşim kendini, böyle mi desin yani?
dilerim. Hayırlı günler.
İyi günler abi, kolay gelsin.
Neyse ki tatlıya bağlandı. O özür diledi, o da sorun yok dedi. Ama bunların hiç yaşanmaması gerekiyor ya. Niye yaşıyoruz
Çok saçma bir muhabbet dönmüş harbi la.
ki? Değil mi? Levent
Nasıl bir reklam la? Kadın niye böyle duruyor ya?
arabasında şimdi soldan kaldırımdan bizimki gitti.
Kurtlar Vadisi müziği mi çalıyor la?
Levent arabasında şimdi soldan kaldırımdan bizimki gitti. Allah'tan aşağı indi. İkinciye bak şimdi. İnmiyor bile. Ya bebek geliyor, puset geliyor be arkadaşım ya. Ya puset geliyor bak, adam da kızıyor ya.
Abi bir de motorla 4 tane damacana taşıyor. Belki 5'ti.
Sorular sorular. Çok bilmeye başladınız. Bu çok hoşuma gidiyor. Eren yolladı videoyu. Karşıdan da bir
Hatalı sollama beklerim Zafer abiciğim. Ellerinden öperim.
kamyonet geliyor. Kamyonet değil o ya. Ne o? İşte ticari bir şey. Sola bir viraj. Ne beklenir? Ya
Davarusluk. Davarusluk beklenir yani. O kadar da bilmezdim yani. Bunu da beklemezdik.
o aracın virajı kaçırması beklenir mi? Bekleyin. Ne var ki? Haktanla sürelim. Nerede durduralım? Şurada mı? Tamam. Durduk. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir etrafınıza bakın.
Abi o Fordçu'dan şüpheleniyorum. Fordçu'dan şüpheleniyorum. Fordçu ani bir manevra yapacak gibi taksi geçtikten sonra.
Neler var neler yok. Siz olsaydınız Haktan'ın yerinde burada ne beklerdiniz? Çocuk.
Aman diyeyim evlat. Evlat.
Bekler miydiniz çocuk? Bak bir sürü dikkat dağıtan
Abi hep bunu gördüğüm zaman küçüklüğüm aklıma geliyor. Ben bir kere böyle ölüyordum. <laughs> Size çok anlatmışımdır bunu yani. Belki 10. anlatışım falan olabilir ama hep böyle bir sahne geldiği zaman direkt aklıma o geliyor. Ani bir fren sesi, ben arabaya baka kaldım böyle tavşan gibi amına. Direkt aklıma o geliyor ya. Top kovalıyordum. Ben de top kovalıyordum. Abi çocuklar topu harbiden kovalıyor. Bir yerde top gördüğün zaman frene basacaksın. Dikkat edeceksin. Aynı baba top sekti. Ben topa bakarak çıkıyorum da yola çıkmışım, haberim yok topa. Dedi bir durdum. Top indi, ondan sonra topu aldım kaçtım.
şey de var. Arabalar, taksiler, şunlar bunlar ama asıl olay çocukta. Çocuk ya. Allah. Berke'nin arabasına konuk olduk.
Burada bir yumurta çetesi beklenir arkadaşlar. Burası bir yumurta çetesinin mekanı gibi.
Durduracağım şimdi. Bekle bekle bak şimdi. Böyle gidiyoruz. Heh, geldik. Hadi bakalım. Bilenler bilmeyenler görelim. Böyle ben 4'te 4 yaptım demekle olmuyor.
Zafer abi hemen biliyorum. Zafer abiciğim ben sana şöyle söyleyeyim. Bu yandaki araba soldaki servise kız kardeşini bırakacak. O yüzden duracak ve kız kardeşi kapıyı açıp inecek.
Vallahi ispat isteyeceğim bir daha. Bana ispat edin diyeceğim. Bunu tahmin eden oldu mu? Bak
Bunu tahmin edebilen izlemiştir baba, böyle bir şey yok. Bu yok. İnsanlardaki bu özgüvene hayranım ya.
bu yolda buradan gelinir mi? Ne diyeyim?
Strike abone olmuş 4. ay, hoş geldin. Robin, Camelia hoş geldiniz.
<laughs> Allah'ım ya. Hadi bakalım. Mehmet. Çok güzel burada.
Ne beklenir?
Kendisi soruyor. Ne beklenir diyor.
Buradan arabanın çıkması beklenir.
Vallahi Mehmetciğim bravo ya.
Bura çünkü mesafe verilmiş.
Böyle bunları gördükçe bütün yorgunluklarım gidiyor.
Selamlar aleykümselam, hoş geldin.
Bir işe yaradığımı hissediyorum gerçekten. Çünkü Mehmet doğru soruyu sordu. Sağda bir yol varsa oradan bir şey beklenir yani. Bravo Mehmet.
Beklenir abi.
Ders.
Efendim şimdi gidiyoruz. Kim gönderdi bunu? Nazım gönderdi. Evet. Nazım bir sağa
Ben bir tane daha izleyeceğim Zafer abi. Bayağıdır izlemiyoruz video.
geçiyor. Sonra sola geçmek istiyor. Sol şeridi ama oraya geçmek sağa geçiyor. Sonra sola geçmek istiyor.
Vallahi arkadaşlar. Bu viyadük şeye giden viyadük. Ataşehir'e giden viyadük. Doğru muyum? Ataşehir Viyadüğü.
Sol şeridi ama
Gazi Osman Paşa'ymış.
oraya geçmek isteyen başka bir sürücü daha var ve pişti oluyorlar. Bu önemli bir konu. Bakın çok şeritli yol, toprak örneğini gördünüz değil mi?
O adam harbi durmuyor bu arada ha.
Kaçıncı videoydu toprak? Şimdi ben size asfalt örneğini göstereyim. Çok şeritli yollarda iki araç bu şekilde karşılaşabiliyor.
Dikkat. Dikkat.
Ne yapıyor? Hiçbiri bir yere bakmadığı için ben geçtim diğer şeride geçeyim, makas atayım diyebiliyor. O zaman sonuç işte böyle kafa kafaya gelme oluyor.
Naginimi hoş geldin.
Birbirine yol verecek tabii ki küçük olan büyük olana yani <laughs> yapılacak bir şey yok. Bak şimdi burada yapılması gereken şey arabacının dönüp bakması omuz üzerinden, motorcunun da dönüp bakması, omuz üzeri bakış yapması. Eğer bunu yapsalardı ikisi de birbirini görecek
Abi herkes her yeri taramak zorunda yani. Bir sen makas atıyorsun diye hayat durmuyor. Soldan da başkası makas atıyor olabilir. Daha hızlı şerit değiştiriyor olabilir. Senin önüne çıkabilir.
ve o sıkıştırmaya mahal vermeyeceklerdi. Öyle değil mi? Biri bile görse yetmez mi? Şimdi motorcu arkadaşım çevirdi omuz üstü, baktı, arabayı gördü.
Gördü. Aynen öyle.
Artık onun yaklaştığını zaten çevresel bakışında da görecek. O yüzden oraya girmeyecek. Ya da aynısını arabacı da yapabilir. Yani her şeyi bizden beklemek zorunda da değiliz açıkçası. Ama
Chat'te kavga etmeyin. Dostlar, sevgili kardeşlerim, sevgili abiler, ablalar, tatlı kardeşler. Kendi kendinize kavga etmeyin. İzleyin.
hani çarpışınca biz daha çok zararlı çıkıyoruz ya. O açıdan bizim yapmamız önemli. Lütfen omuz üstü bakışlar manevra yapılmadan hemen önce. Hemen önce bir şey var mı? Şöyle bir bakmanız bile yeterli. Okay? Omuz üstü bakışını lütfen gerçekleştirin arkadaşlar. Yoksa
Sağ ol Zafer abicim. Çok teşekkür ediyoruz.